Şeytan bize ulan sen kim, cennete girmek kim yahu? Ne işin var Ebu Bekir'in olduğu cennette? Diyor ya, vallahi ve billahi cennet yoktur demek kadar sahtedir bu söz. Doğru, doğru. Ben çocuğuma Allah'ı, cenneti, cehennemi, tesettürü, namazı söylemekte bile zorluk çektiğim, en yakın akrabamın, dostlarımın bile bana iman desteği vermediği, her tarafımın internet ağıyla da, toplum bataklığıyla da kuşatıldığı, neredeyse Müslüman olmanın ayıp sayılacağı, adeta taşların salınıp köpeklerin bağlanması gereken bir dünyada, köpeklerin salınıp taşların bağlandığı kadar abuk subuk bir hayata rastladığım halde, en çirkin ahlaksızlıkları herkesin hak gördüğü bir zamanda ben insan olarak köpeklerden bile daha aşağı tutulabildiğim bir zamanda Allah diyorum, Kur'an diyorum, şeriat diyorum, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyorum, ahlak diyorum, Medine diyorum, edep diyorum ama sesim çıkmıyor. Evimde dahi sesim çıkmıyor. Benden destek isteyen insanlar bir siyasi makama geliyorlar. Desteği ben veriyorum. Sonra başkalarının gönlünü yapmak için benim desteğimin dışında işler yapıyorlar. Ben ortada kalıyorum. Garip kalıyorum. Bilal gibi garip kaldım ben. Beni demokrasi kuşattı, laiklik kuşattı, kapitalizm, liberalizm kuşattı. İzimler izimler beni kuşattı bütün. Mahsur kaldım. Allah bu halimi, bu acizliğimi görmüyor mu? Ne edeyim ben? Peygamberimin sallallahu aleyhi ve sellem kadın patronunu doğuracak dediği günlere rastlamışım. Ne edeyim ben? Diplomanın tanrı olduğu günlere rastlamışım. Ne edeyim ben? Meleklerden başka sesimi duyan yok. Bir seccadem var. Başka bir şeyim yok benim.
Ben camide bile Allah buyurdu ki derken acaba bu ayet birilerini rahatsız edebilir mi diye düşünmeden camide dahi konuşmaya çekineceğim zamanda geldiysem, ben mi bu zamanda geldim? Beni bu zamanda Allah yarattı. Tesettürlü kadınların bile Kur'an'da kadınlarla ilgili ayetleri hesaba çektiği bir zamanda ben mi isteyerek yaratıldım? Evlatların analarını ağlattığı bir zamanda ben mi ana olmak istedim? Babalığın bir otorite olmadığı, hiçbir arkadaş kadar kıymeti olmadığı bir zamanda babayı olmayı ben mi istedim? Rabbim böyle murad etti, böyle yarattı, böyle sürdürüyor. Bunun hesabını da değerlendirmesini de o yapacak. Ben Allah dedikten sonra hiçbir şeyi, Allah'ın razı olmayacağı hiçbir işi, Allah'ın önünde hesabını veremeyeceğim hiçbir dakikayı yaşamam, kabul etmem, rıza göstermem, gerisini de Allah'a bırakarım. Dünya benim değil. Dünya Allah'ın. Söz benim sözüm değil, söz Allah'ın. Şeriat benim şeriatım değil, Allah'ın şeriatı. Bana sadece iman et, çalış dedi. İman ettim işte. Ediyorum. Çalış dedi. Evimi Müslümanlıklaştırmak için çalışıyorum. İşim helal olsun diye çalışıyorum. Ümmetimi yalnız bırakmamak için kıvranıyorum. Kudüs'ü evimden, canımdan daha değerli tutuyorum. Müslüman ezilirken başıma gökten taş düşmüş gibi acı çekiyorum. Kıvranıyorum, sıçrıyorum. Ateşin etrafında dönen kelebek gibi yanıp kavruluyorum. Bir şey yapamıyorum. Sözümü neredeyse kendim de duymayacağım. Gece yarısı teheccüde dua etsem, benim kulaklarım duymuyor, melekler sadece duyuyor. O hale geldim. Garibim ama yalnız değilim diye inanıyorum. Tıpkı Taif'ten dönerken ellerini açıp Allah'ım beni kime bıraktın?
Ben bu kafirlerin elinde mi kalacağım diyen ama sonra da sen razı olduktan sonra yok önemi ey Rabbim diyen peygamberimin haline geldim ben. Her yer Taif oldu. Akrabalarım bile, dedesi, nenesi bile çocuğu zorlama diyor. Çocuğu rahat bırak diyor. Müslüman insanlar bir nikah yapalım, bir aile kuralım derken Allah'ın adıyla, peygamberin sünnetiyle başlıyorlar ama düğünde her şey berbat oluyor. Ne yapalım? Hayatta bir kere bu düğün diye bir mazerete din bırakılıyor, ahlak bırakılıyor. Kimsenin tesettürü, sakalı yarın Müslüman olacağını gösteremiyor. Tesettürlü, tesettürsüzden daha fazla nefsini putlaştırmış hale geliyor. Sakallı, güya din eğitimi görmüş erkekler, zulümde Firavun'a neredeyse rahmet okutacaklar. Siyasetin sözüne güvenilmiyor. Bilim adamı, eğitim adamı diye kimse kalmamış. Ben yalnızım. Bir Rabbim var, bir de ben varım. Ben mecburum Meryem gibi. Allah'ım cennetinden bir oda ver bana. Bu dünya bu kafirin olsun demek zorunda kaldım. Yeter ki Allah var, gerisi boş. Kur'an elimde, ben şeriatçıyım. Şeriatım var, şeriatım var, şeriatım var diye iman edeyim. Melekler beni süzerken sen şeriatım var diyorsun ama dövizi gördün mü, faizi gördün mü, krediyi buldun mu, hiç şeriatın olmuyor diye iki yüzlüdür bu Müslüman diye kaydetmesinler. Namaz vakti geldi misafirlerim. Buyurun abdest almaya, buyurun seccadeye demek için misafirlerimden utandığımı melekler kaydetmesin. Yeter ki öyle bir ikiyüzlülük kaydetmesin. Ben eşimi işe gönderirken sabahleyin Müslüman bir kadın olarak ona ceketini giydirdiğimde, efendi bir dakika, bir dakika dur. Biz hanımın olarak ve çocukların olarak 3 gün 5 gün açlığa dayanırız. Ama 3 dakika cehennem ateşine dayanamayız, haberin olsun. Bu eve şüpheli mal getirme. Yahudi malı getirme. Allah'ın razı olmayacağı şeyi götürme. Yeter ki diyeyim. Yeter ki bunu diyeyim ben.
Akşam da haram bir şey getirirse, şüpheli bir şey getirirse, onu dolaba bile koymadan, bu evin dolabına bu şüpheli şey girmeyecek, çocuklarım bunu tatmayacak diyeyim. Yeter ki, yeter ki ben, ablam olsa, dayım olsa bile, onun çocuklarından benim çocuklarıma ahlaksızlık, şeriatsızlık mikrobu kapar korkusuyla 10 senedir, 15 senedir, 25 senedir, saçım sakalım ağardı 50 senedir gitmem gelmem, çocuklarımın ahlakını korurum diyen yürekliliği gösterebilsem ben. Ben bunları yaptıktan sonra, ey insanlar, Allah'ın vaadi haktır. Allah tek doğruyu söyler. İman ehlini cennete koyacağım dediyse cennet tek seçenektir. Yeter ki böyle yaşa, böyle öl, buna hazırlıklı ol. Güzel kardeşlerim, tekrar ediyorum. Cennet babanın çiftliği zannediyorsan aklın yok senin. Bu saydığım çileyle iman yolundaysan ve cennete giremeyeceğini zannediyorsan öbür akılsız da sensin. Bu demokrasi çağında, internet çağında yaşamayı sen istemedin. Sen de isterdin İmam-ı Azam'la beraber Bağdat'ta yaşasan. Sen de isterdin Medine'de yaşasan. Senin kaderin ve imtihanın buymuş. Bir problem yok. Ebu Hanife'nin, Ebu Bekir'in, Allah ondan razı olsun, çağrıldığı cennete sen de çağrılıyorsun. Sen hazır mısın onu söyle. Hazırlık yapıyor musun? Yavrum, akşam yemeğini yiyoruz ama bakarsın sabahleyin benim cenazemi bulursunuz. Annenizi cennette bulmak üzere Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun yavrum diyor musun? Yarınım Allah'ın izniyle cennettir diyor musun? Diyorsan da bunun samimi olup olmadığını melekler yazıyorlar mı? Ne korkuyorsun? Allah sözünden cayar diye şüphen mi var? Peygamber seçim propagandası yapıyordu mu zannediyorsun? Cennet yoktur demekle ben oraya giremem demek aynı düşüklüktür.